Osman Demirel.
Osman Demirel.
Osman Demirel.
Osman'ı anlatmak.
Osman Demirel.
Osman. Osman'ımızı, yakışıklımızı özlüyoruz.
Osman kardeşim.
Osman Demirel kardeşim.
Osman Demirel. İlkokul, ortaokul, iş hayatı yaklaşık 30 senelik bir hayatımız geçti. Çocukluğumuzdan tut, genç yaşımıza kadar nereden baksak her gün beraberdik. Rabbim onu bizden erken aldı. Tabii bizim için çok kötü oldu, acı oldu. Ama hayatın gerçekleri. Yapacak bir şey yok. Yattığı yer cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Özleniyorsun. İçimizdesin, kalbimizdesin. Her zaman bir gün bile aklımızdan çıkmıyorsun. Seviyoruz seni.
Osman Demirel aramızdan ayrıldı. 6 yıl geçti. Ama o her zaman aramızda gibi öyle hissediyoruz. Arkadaşlar hayattayken değerini bilin. Beraber olun, bir olun. Biz şimdi o beraber olamıyoruz. Ama o her zaman yanımızda, dualarımızla, hayırlarımızla, su kuyuda ağaçlar dikeriz. Dualar ederiz, Kur'anlar okuruz. Böyle elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Osman, uzaklarda değilsin, kalbimizdesin. Her zaman da orada kalacaksın.
Ya nasıl söyleyeyim, Osman Demirel çok sevdiğimiz bir arkadaştın. Bizden az erken ayrıldı. Çok enteresan, pozitif dolu bir insandın. İçinde hiçbir kötülük yoktun. Yani her şeye çok normalmiş gibi bakardın. Büyük problemi de, küçük problemi de her şeye çok normalmiş gibi bakardın. Çok enteresan, pozitif bir karakteri vardın. Yani çok sevdiğimiz bir kişi. Yüreğimizde. İnşallah mekan cennettir. Seviliyorsun Osman.
Osman'ı anlatmak nasıl diyeyim? Osman beni şahsına münhasır bir kişiliği vardı. Çok farklı bir karakteri vardı. Kendine özel. Hani insanlar bir bardağın yarısı su dolu olsa kimisi bardağın yarısı boş der. O negatif bakar hayata, kötümserdir. İyimserli pek yanaşmaz. Fakat Osman o bardağı dolu tarafını görenlerdendi. Hayata dolu bakardı, enerji, pozitif yüklüydü. Hiçbir zaman moralinin bozuk olduğunu görmezdik, hissetmezdik. Bizim moralimiz bozuk olsa o bizi kaldırırdı. Yani bizi kendimize getirirdi. Onun ayrı bir özelliği vardı. Şöyle bir söz var. Hani derler ya, bir insanın sevdiği öldüğü zaman içinde 40 tane mum yanarmış. Ve her geçen gün bu mumlardan biri sönermiş. Ta ki tek bir mum kalıncaya kadar ve insan yaşadığı müddetçe o mum hiç sönmez, yüreğinde yanarmış. Şöyle söyleyeyim, bizim içimizde hala 40 tane mum yanıyor. Osman gitti. Hepimizden önce Hepimizin gidecek olduğu yere ama hiçbir zaman bizden ayrılmadı. Sen hala buradasın Osman.
Osman Demirel. 13-10 kötü bir gün. Rahmetli Osman'ı kaybettiğimiz gün. Çok güzel bir arkadaşımızdı. Çok iyi günlerimiz oldu. Güldük, eğlendik. Gün geldi ağladık. Ne diyeyim? Mekanı cennet olsun. Ruhu şad olsun inşallah. Bizler için zor. Hep bir araya geldiğimiz zaman arkadaşları olarak hiçbir gün hatırlamadan, duymadan, hissetmeden geçmiyor. Rabbim inşallah cennette bize arkadaşlığımızı daim eyler. Buluşmak üzere diyeyim.
Nereden başlasam ki? Tanışmamızdan mı? Son görüşmemizden mi? Benim için dünyada sayılı alçak kalpli insanlardan birisiydi. Hani bir laf vardır ya, böyle derler kardeşten öte. Çok güzel zamanlarımız geçti tabii. Çok güldük, güldüğümüz oldu. Ağlamışlığımız olmamıştır belki ama Osman'ın karakteriydi o. Öyle fazla duygularını göstertmezdi. <clears throat> Öyle birisiydi. 6 sene geçti yaklaşık. Hani sanki şuradan kapıdan girip milletle şakalaşacak gibi. Hani bekliyor insan kapıya bakıp. Son yolculuğunda herhalde halen de bir cenaze namazında bu kadar insanın toplandığını görülmemiştir, bilmiyorum yani, zannetmiyorum. Her zaman kalbimizde. Allah'ın izniyle inşallah yakında yine görüşeceğiz.
Osman'ımızı, yakışıklımızı özlüyoruz. 6 sene oldu. Ama ne bileyim, her zaman insan özlüyor tabii. Gözünün önüne geliyor. Hani az bir zamanımız geçmedi. Yakışıklı, güzel, dürüst arkadaşımız. Mekanı cennet olsun. Nurlar içerisinde yatsın inşallah.
Osman kardeşim deli dolu, Karadenizli olmasının tam hakkını veren birisiydi. Kendisiyle çok değişik zamanlarda, değişik yerlerde anlarımız oldu. Dış görünüşü güzel olduğu kadar içi de güzeldi. Rabbim mekanı cennet etsin. İnşallah bizler onu unutmadık. Kolay kolay da unutmayacağız. Allah taksiratını affetsin.
Osman Demirel kardeşim. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet, toprağı bol olsun. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Çok enerji dolu bir arkadaşımızdı. Yani kötülük bir şey hatırlamıyorum ondan. Yani iyi bir dostumuzdu, arkadaşımızdı. 6 sene oluyor bizden ayrılalı. Ama bizden aslında ayrılmadı. O da hala içimizde yaşıyor Osman kardeşimiz. İnşallah mekanı cennettir.
Peygamberimize misafir olur inşallah. Gönlümüzde yaşatıyoruz. Seviyoruz seni.
Dostluk var ya dostluk öyle ince bir şeydir ki dostluk. Kazanması yıllar sürer, kaybetmesi saniyeler. Bir kere dostunu kaybettin mi aynı sevgiyi katiyen bir daha bulamazsın. Ne demiş Yüce Mevlana? Ben dostlarımı ne kalbimle ne aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim, ruhumla. Çünkü ruh ne durur ne de unutur.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum.